Projeyi hayata geçirdik. Onun için diyoruz ki biz projemizde Beşiktaş taraftarlara, mesafeler önemli değil. Önemli olan aramızdaki duygusal bağ. Beşiktaş aşkına imza at, formanla kalplerdeki yerini al. 20 Ağustos Perşembe günü bu çok güzel 3 adet forma tasarımımız Beşiktaş Kartal Yuvaları mağazalarında satışa çıkacak. Dijital sitemizde aktif olacak. Beşiktaş aşkına imza at.net sitesi üzerinden Beşiktaş taraftarları formalarını imzalayarak kulüplerine de destek olacaklar. Bununla da kalmayacağız. Başka bir sürprizimiz daha var. İnşallah Beşiktaş'ın iç sahada oynadığı önemli bir maçta, muhtemelen başarabilirsek bir derbi maçında taraftarların imzaladığı formayla beraber Beşiktaşlı futbolcuların sahada ter akıtmasını, bu formaların da aslında karşılıklı olarak, yani sporcular, taraftarlar imzalı forma gönderirken taraftarlar da bu defa Beşiktaş'ın üzerindeki formayla inşallah güzel bir başarı imza atacaklar. Bugün bu özel projemizi paylaşmakla sizinle gurur duyuyoruz. Çok heyecanlıyız. Dolayısıyla başkanıma, Beşiktaş yönetimine, siz değerli basın mensuplarına ve Beşiktaş taraflarına hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Beşiktaş'ta olan Beşiktaş Jimnastik Kulübü spor takımıyla olan işbirliğimizi de artırarak projelerimize devam edeceğiz başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Demek ki kampanyanın adı Beşiktaş aşkına imza at.
Aşkına zat.
Beşiktaş'ın taraftarının imza atmış olduğu formalarla futbolcularımızı da sahada oynatacağız. Böylece Covid'in koyduğu mesafeleri kapatmış olacağız.
Aynen.
Amaç bu.
Amaç bu.
Aslında buradaki amacımız Bırakmam Seni kampanyasına Adidas'ın da biz de buradayız, biz de elimizi taşın altına koyuyoruz desteği oldu bu. Bu kampanya daha buna benzer birçok değişik fikirlerle ve faaliyetlerle yoluna en az yıl sonuna kadar devam edecektir. Şimdiden camiama binlerce kere teşekkür ediyorum. Adidas'a teşekkür ediyorum. Bu güzel formalara emek verenlere teşekkür ediyorum. Para verecek olanlara haklarını helal etsinler diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ne yapıyoruz Enis'ciğim?
Video göstereceğiz galiba.
Evet, ben Adidas Türkiye Genel Müdürü Sayın Hakan Atalay'a teşekkür ederim. Hakan Bey'in bahsettiği bu heyecan verici projeyle ilgili biraz daha detay vermek üzere güzel bir video. Şimdi forma lansmanımıza geçmeden önce videomuzu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet. Efendim şimdi geldik hepimizin uzun zamandır beklediği o ana. Biliyorum ki taraftarlarımız birazdan görecekleri bu formayı sadece Beşiktaş arması olsa bile alırlar, paylaşırlar ve gururla sırtlarında, göğüslerinde taşırlar. Ama bu kez gerçekten beğenerek, gerçekten severek alıp sokakta, statta, hayatın her alanında gururla, keyifle ve sevinçle üzerlerinde taşıyacaklarını düşünüyorum. Ben şimdi yüksek müsaadelerinizle 2020-2021 sezon formalarımızı sunmak üzere futbol A takım sporcularımızdan Ersin'i, Atiba'yı, Ersakala'yı, aynı zamanda kadın futbol takımımızdan Senem Özer, Berdan Bozkurt, Emine Çolak'ı ve aynı zamanda altyapıdan Serdar Saatçi, Emirhan Delibaşı ve Berkay Varlık'ı sahneye davet ediyorum.
Bunlara Covid bulaştırmayalım.
Merhaba.
How are you?
Selam. Hoş geldiniz gençler.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar.
Biraz daha öne alabilirsek sporcularımızı.
Bırakmam Beşiktaş'ım seni. Karalık kuruldu geceye, bir ümit var yine içimde. Kimsesiz bu puslu gecede
Ben Sayın Başkanımız Hakan Bey'i ve Ümit Bey'i de hoş geldin diyorum.
bırakmam Beşiktaş'ım seni. Ben şu araya gireyim.
Ruhlar yorgun, yollar habersiz. Söz tükenmiş,
Teşekkür ederiz. Sporcularımızı uğurlayacağız. Başkanım, herhalde beğendiniz üzere.
Evet. Formalar güzel. Hanımefendilere daha çok yakışmış. Ne de olsa hanım olunca farklı oluyor formalarda, değil mi? Teşekkür ediyoruz sporcularıma.
Peki alkışlarla
Teşekkürler.
Hepsine. Geldikleri için, emek verdikleri için, bu güzel formaları giydikleri için. İnşallah fazla satarız da emeklerinin karşılığını onlar da alırlar.
Başkanım böyle geçelim isterseniz.
bir de imzalarımız var.
Bırakmam Beşiktaş'ım seni.
Hem
Başkanım buraya.
Evet, bu Adidas'ın Bırakmam Seni kampanyasına vermek istediğim desteğin bir parçasının başlangıcını yapıyor. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Nereye bakayım?
Tamam.
Çekiyor musun? Tamam.
Varlığın yollarına feda,
Gidiyor mu?
ömrümü versem olmaz seda. Ne yapsam olmuyor elveda.
Teşekkürler başkanım. Benim de var.
Bırakmam Beşiktaş'ım seni. Varlığın yollarına feda, ömrümü versem olmaz seda.
hem formalarımız.
Müsaade ederseniz Cihangir, ben buradaki emektar Selen Ersu'yu çağırmak istiyorum, imzasını istiyorum. Bunlar hatıra olarak kalacak. Yöneticilerim, Sayın Genel Sekreterim Mesut Urgancılar, bir imzanızı alabilir miyiz efendim? Teveccüh edin buyurursanız. Buyurun. Fırat'cığım, Kemal'cığım, buyurun. Umut, Sami abi.
Buyurun lütfen.
Ben buradan Adidas ekibinden Handem Hanım'a ve Uğur'a da çok teşekkür ediyorum.
Emek verenler.
Çok emek verdiler. Var olsunlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Evet, yeni sezon formalarımız hazır. Onları taraftarlarımızla buluştururken Adidas işbirliğinde güzel bir lansmana imza atmak istedik. Biliyorsunuz sevdiğimiz futbolcuların formasını giymek paha biçilmez bir duygu. Sevdiğimiz futbolcuların formasını, aşığı olduğu takımın sizin imzalarınızla o formayı giyseydi nasıl olurdu şeklinde düşünüldü ve böyle bir proje ortaya çıktı. Beşiktaş aşkına on binlerce yürek bu stadyumda buluşurken bu aşkı sonuna kadar yaşıyorduk ama maalesef Covid'den dolayı da biraz aşkımıza ara vermesek de uzaklaştık. Fakat biz yeniden bir arada olmanın güzel bir yolunu bulduk ve taraftarlarımızla formamızı, futbolcularımızı buluşturduk. Buluşturmaya devam edeceğiz. Şimdi soru cevap kısmına geçeceğim ama öncesinde tekrar yeşil sahada sporcularımızla gazetecilerimizin foto muhabirlerinin bir fotoğraf çekimi var. O da bitmek üzere. Ben sonrasında hem başkanımı hem Hakan Bey'i hem de Enis Bey'i sahnede tutmaya devam edeceğim ve soru cevap kısmına geçeceğiz.
Nerede? Berkan Gocay. Kaçıyorsun çünkü kıyafetin biraz spor, gel.
Şunu düzeltelim.
Kalem bende. Bunlar müzeye koyacağız yani senin olmadığın bir imza atmayalım, gel.
Berkan Bey'i de sahneye davet ediyoruz.
Ne de olsa Saymon üyesi, paralar sende, gel.
Masayı da tekrar alabilirsek soru cevap için.
Çıkartmam gerekiyor mu?
Atmadım, attım ya.
Teşekkürler Mustafa.
Teşekkür ederiz.
Aynı yere alabilirsek onu. Başkanım, isterseniz soru cevap kısmına geçelim yavaş yavaş.
Berkan Bey imzasın.
Berkan Bey'in imzasından sonra.
Futbolcularım gitti mi?
Onlarınki de bitti.
Ha, tamam.
Gel abi.
Ben bunları kastettim Orhancığım.
Kartallar, evet.
Bunlar daha kıymetli. Devir onların devri biliyorsun.
Allah utandırmasın abi.
Amin.
Allah utandırmasın.
Berkan Bey'e de teşekkürlerimizi sunalım.
Evet.
Hem projeyle ilgili hem forma ile ilgili sorularınız varsa öncelikle oradan başlayalım. Şöyle ben bakıyorum soru sormak isteyen gazeteci, televizyoncu, muhabir arkadaşlara. Sercan Dikmen'in bir sorusu var galiba. Mikrofonu oraya doğru yetiştirebilirsek Sercan'ın sorusunu duyabiliriz.
Sayın Başkan, hayırlı olsun yeni formalar. Tabii formaları giyecek olan da futbolcular var. Yeni bir transfer, Mensah transferi vardı Sayın Başkan. Dün Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamaları vardı Mensah özelinde. Biz istemedik, kendisi bizi aradı, transfer olmak istedi ve özellikle de Sayın Başkan'ın limitle ilgili açıklamaları vardı. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz Sayın Başkan? Teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun yeni formalar.
Şimdi teşekkür ederim. Ancak burada Adidas'la ilgili, formalarımızla ilgili bir lansman yapıyoruz. Pek yeri olduğunu düşünmüyorum. Ama bu konuda başka soru sorulmamak kaydıyla şunu söylemek istiyorum. Bugün konu Leyla konusu değil. Bugün konu Adidas. Dolayısıyla Sayın Cengiz'i anlayabiliyorum. İnsanlar bazen canları sıkıldığı zaman sertleşebilirler. Biz de oraya kabul edelim. Söylemleri doğru mu? Evet, doğru. Bu kulüpler bu duruma, buna Galatasaray Kulübü de dahil olmak üzere tamamımız aslında geldiysek Sayın Mustafa Cengiz'in söylediği sebeplerden geldik. Ben bir hafta evvel başkanların olduğu ortak WhatsApp grubuna transfer dönemine giriyoruz. Menajer ve futbolcuların oyunlarına gelmeyelim sayın başkanlar. Birbirimizle ilgili yapacağımız transferlerde saygılı ve hoşgörülü olup fiyatları arttırmak için hareket edenlere vesile olmayalım, katkı vermeyelim diye söylemiştim. Ben bilmiyorum, Mustafa Cengiz böyle ifade etmişse öyle ifade etmiştir. Biz kendisinin Mensah'ın arkasında koştuğuna dair resmi ağzımızdan herhangi bir söylem bugüne kadar çıkmadı. Koskoca Galatasaray Başkanı'dır. Öyle diyorsa öyledir. Umarım öyledir ama ben Mensah'ı gördüm. Yalan konuşacak bir çocuk değil. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sercan Dikme'ye teşekkür edelim. Hem projeyle ilgili, formalarla ilgili sorularınız varsa onları da alabiliriz. Bozan Bey.
Sayın Başkan, yanlış hatırlamıyorsak Adidas'la olan sözleşme süresi artık sona doğru geliyor. Yeni bir sözleşme için görüşme oldu mu? Ve bu forma satışlarındaki kulübe aktarılacak oranlar ne düzeyde olacak? Kulüp ne kadar kazanacak? Teşekkür ederim.
Evet. Biz bu işleri Sayın Yöneticimiz Enis Bey'in vasıtasıyla yürütüyoruz. Dolayısıyla müsaade ederseniz soruya cevaplandırmak üzere sözü kendisine verelim. Buyurun.
Sağ olun başkanım. Görüşmelerimiz olumlu şekilde devam ediyor Adidas'la. İşte 11-12 senedir yaklaşık kesintisiz çalışmaya devam ediyoruz. İki markanın DNA'ları birbirine çok uyuyor. Bizim gönlümüz devam etmekten yana. Karşılıklı Menfaatler uyuştuğu sürece biz Adidas'la devam etmeyi umut ediyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Bir de diğer sorunuz forma kar oranlarımızla ilgili, ya orada detaylı bilgi vermenin şu an doğru olmadığını düşünüyorum ama Beşiktaş'ın menfaatleri doğrultusunda çok tercih ettiğimiz, istediğimiz oranları biz alabiliyoruz Adidas'tan. O konuda müsterih olun.
Adidas o konuda fedakarlık yapıyor canım. Onu peşinen burada söyleyelim.
Teşekkürler başkanım.
Evet.
Biz de biraz pazarlığı çok seviyoruz ama Adidas da desteklemeye bizi devam ediyor.
Tuna Bey'in bir sorusu var galiba.
Abi var.
Hayırlı olsun yeni sezon formaları. Şu anda sosyal medyada özellikle çubuklu formaya müthiş bilgi var. Çok beğenilmiş, onu söyleyelim. Her sezon merak edilir bu formaların dizaynını kulüp mü yapıyor, Adidas mı yapıyor, ortak bir çalışma mı yürütülüyor? Hem bu konuyla alakalı bir cevap verebilirsiniz Hakan Bey. Sayın Başkan, taraftarların da sorduğu bu formayı hangi santrafor giyecek, yakın zamanda gelecek mi? Onu da çok merak ediyorlar. Teşekkür ederim.
Başkanım.
Evet, umarım gelir. Yani çalışılıyor üzerine. Tabii ki bir ihtiyacımız var. Kimi giyeceğinizi ben de sizin kadar merak ediyorum. Sayın Erdal Torunoğulları, Cenk Sümer ve Emre Kocadağ ve sevgili hocamız Sergen Yalçın ve ekibi bu hususta araştırıyor, konuşuyor ve çalışmalara devam ediyor. Transferler her zaman söylediğim gibi altına imza atıldığı andan itibaren gerçekleşmiş sayılır. O sürede geçecek süreç, konuşmalar, tartışmalar hiçbir şekilde doğruyu yansıtmıyor. Dolayısıyla imza atıldığı gün emin olun ki haberiniz olacak. Saklamayacağız sizden. Sağ olun.
Ben de izninizle forma tasarımı ile ilgili cevap vereyim.
Lütfen.
Beşiktaş'ta süregelen 11 yıllık bir çalışmamız var. Ama bundan önemlisi uluslararası markalar yaklaşık 18 aylık bir takvimde bir forma tasarlarlar. Biz Beşiktaşlık duruşunu ve ruhunu marka olarak çok benimsemiş, çok iyi anlamış durumdayız. Aynı durum Beşiktaş için de geçerli. Dolayısıyla her sene yapılan forma tasarımlarında taraftarın ve sporcuların arasındaki o bağ dediğimiz, aşk dediğimiz unsurları renklerimize, grafiğimize, kulüple çok sık görüşerek ve tamamen aslında başkanım ve yönetim kurulunun görüşlerini de formanın üzerine aksettirerek yapıyoruz. Ama burada en önemlisi tabii ki sporcunun dayanıklılığı, performansının artması için de en son teknolojileri kullanıyor olması. İşte bu ikisinin Adidas'ın global marka yaratılışı, Beşiktaş'ın da DNA'sına uygun bir şekilde buluşmasıyla bu güzel formaları tasarlıyoruz.
Ve uzun uzun süren süreçler,
Çok uzun süre, çok sık görüşüyoruz.
önümüzdeki sezon içinde harika işler çıkarız diye umut ediyorum.
Başladık bile.
Yani Beşiktaş'ın DNA'sı biliyorsunuz çok özel ve kıymetlidir. Dolayısıyla Adidas da onu yakaladığı için teşekkür ediyoruz.
Bir soru daha var galiba. Evet, beyefendiye uzatabilirsek mikrofonu.
Merhabalar, Erden Akdoğu, Önce Vatan Gazetesi. İspanya'da Deportivo La Coruña, öncelikle bir kere hayırlı olsun formalar Beşiktaş camiasına, Beşiktaş ailesine. İspanya'da Deportivo La Coruña, Almanya'da da Hamburg'un önümüzdeki yıl forma tasarımlarını bir kendi taraftarına sunarak bir tür anket yöntemiyle yaptıracağı ilan edildi. Kendi resmi web sitelerinde de açıklanmış durumda. Beşiktaş niye bu konuda Türkiye'de bir öncü olup taraftarına ya formamızı bir de siz tasarlayın, sizin gözünüzden Beşiktaş forması nasıl olur, nasıl olmalıdırı yapabilir mi? Bu bana göre Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor ve diğerleri için de bir öncülük, önderlik yaratabilir. Bu konuda Sayın Başkanım ve size soruyorum. Böyle bir düşünceye önderlik yapılabilir mi? Teşekkürler.
Olabilir. Olabilir değil mi Hakan Bey? Yani ben Adidas'ın prensiplerini bilmiyorum.
Olabilir başkanım.
İş ortağımızsınız. Dolayısıyla sizlerin de uygun görebileceği bir çalışma ortamı gerekiyor. Eğer Adidas bu konuda okey veriyorsa biz bunu yapalım. Bir de başlangıcı olmuş olsun. Ne dersin Enis'ciğim?
Olur. Harika olur hem de.
Peki o zaman biz bugün o zaman bunu da buradan ilan edelim. Bundan sonraki formamızı taraftarlarımızın da içinde olduğu çalışmayla organize edeceğiz, biçimlendireceğiz diye söz verebilir miyiz? Tamamız değil mi? Tamam, biz Hakan Bey söz veriyoruz.
Hakan Bey'den alalım
Bir
Başkanım,
sözü.
seferkinde, bir sonrakinde.
işbirliklerimizi sürekli artırıyoruz. Neden yapmayalım? Çalışırız.
Ama yani bu aklı verdiğin için bir para falan talep etme. Bizim biliyorsun bırakmam seni kampanyamız var. Para yok. <laughs> Tamam. Aklınıza fikrinize teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizden de Beşiktaş aşkına imza atmanızı istiyoruz.
Evet, evet.
Seve seve atarım. Seve seve atarım. Bu arada bilenler bilirler, gazeteci arkadaşlarım bilirler. Ben bunu söylemekte de insanların öz benliklerini aktarmalarında da hiçbir sakınca görmüyorum. Çok iyi bir Beşiktaş dostuyum. Ben bir Fenerbahçeliyim ama yani içimde hep bir siyah beyaz ateş de vardır. Bunu da belirtmek isterim. Sevgilerimle.
O zaman içinizdeki daha ağır basıyordur bence ama telaffuz edemiyorsunuz. Siz bir Beşiktaşlısınız. Sağ olun.
Peki, teşekkür ederiz. Sıradaki soru için var mı? Bu tarafa doğru mikrofonu uzatabilirsek eğer, bir soru daha var.
Beşiktaş'ın bundan önceki sezonlardaki formaları, konsept formaların olduğu yönünde eleştiriler vardı.
Konsept.
Mesela bu üç formanın hepsi özel tasarım mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Üçü de özel tasarım. Her üçünde de Beşiktaş'ın geçmişinden ve tarihinden gelen çok ciddi unsurlar var. O detayları biz aslında sizle daha sonra paylaşırız. Kırmızı formanın kolunda gördüğünüz desenler, çubuklu keza öyle. Yarı forma, geçmişten gelen bir forma hatırlayacaksınız. Gri ve beyaz formları var. Tamamıyla kulübün aslında bize verdiği briefingle yapılmış, başkanı ve yönetim kurulunda onayladığı bir formadır. Dolayısıyla tamamı özel konsepttir. Hayır, hayır, yok, hayır. Şöyle düşünebilirsiniz. Adidas tabii ki dünyada pek çok futbol takımına sponsorluk yapıyor. 18 ay öncesinden forma tasarımı esnasında bu görüşlerini Adidas global anlamda takımlar ve kulüplerle paylaşır. Ve orada değerli arkadaşlarım yöneticilerle bir araya gelerek Beşiktaş'ın DNA'sını bu formaya nasıl taşıyabiliriz diye hareket ederler, o kadar. Aslında orada Adidas'ın getirdiği en önemli değer teknoloji ve sporcunun dayanıklı ve konforu için yaratılmış formanın tasarımıdır. Tamamen özel tasarım.
Başka soru var mı? Sanıyorum başka bir soru yok. Başkanım veya Hakan Bey, Enis Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa lansmanımızı sonlandıracağız.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi Adidas'a teşekkür ediyorum. Her şeyden evvel bu formaları alacak olan, bize destek verecek olan taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Ve taraftarın formaya atacağı imzayla bunları giyecek futbolcularımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Futbolcularımıza başarılar diliyorum. İnşallah şampiyonluğu yaşayacağımız bir forma olur. Allah inşallah bize o günleri gösterir. Hedefimiz 500 bin arkadaşlar. Taraftara bayağı iş düşüyor. Teşekkür ederim. Hepimize bol şans. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hakan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Yöneticilerime, profesyonel arkadaşlarıma, Özlem Hanım'a, Mehtap Hanım'a ve uzakta oturan Yeşim Hanım'a hepinize teşekkür ediyorum. Göremediklerim varsa kusura bakmayın. Buğra'ya, Armağan Bey'e, hepsi bizlere destek verdiler. Seçim Bey, size de teşekkür ediyoruz. Uzakta dursanız da yakınımızdasınız. Bu işin içerisinde siz de vardınız. Teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Tek tek saymaya gerek yok. Saygılar sunuyorum. Lansmanı bitiriyoruz. Okey mi?
Bitiriyoruz başkanım.
Peki. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Emeği geçen herkese teşekkürler. 2020-2021 sezonu tekrardan Beşiktaş'ımızın hayırlısı olsun, hayırlı olsun, başarılar getirsin, şampiyonluklar getirsin. Projeyle ilgili detayları da iletişim araçlarımızdan bilgilendirmeler de yapacağız.